Yeni bir güne başladık. Hareket zamanı. Alice Harikalar Diyarına giden
sihirli bir yol buldu.
Bu masala davetliyiz. Alice ve Lewis, Alice ve Lewis.
Burada her şey çok komik.
Alice ve Lewis, Alice ve Lewis. Harika hikayeler karşınızda. Alice ve Lewis.
Alice ve Lewis. Ben ve Ayna.
Çok üzgünüm tatlım ama programımda değişiklik oldu. Piyes provası için gidip arkadaşlarımla buluşmalıyım.
Aa, olamaz. Bumerangımla oynamam için beni parka götüreceğine söz vermiştin.
Haklısın, hüsrana uğradığından eminim. Ama bunu hafta sonu telafi ederiz.
Şimdi kiminle bumerang oynayabilirim? Ha? Hey! Buldum! Louis'le. Harikalar diyarına gitme zamanı.
Harika.
Hey Louis, şuna bak.
Alice, ne yapıyorsun sen?
Dikkat et Louis. Hay aksi. Üzgünüm, sana hedef almamıştım. Sadece biraz alçaktan fırlattım. Biraz daha çalışmalıyım.
Aman aman, bunun geri döndüğüne inanamıyorum. Eğer kraliçe bunu görürse hemen...
Aa, bu çok eğlenceli görünüyor. Oynamak istiyorum. Oo, neden bende işe yaramıyor? Kartlar! Neden bekliyorsunuz? Gidip getirin.
Durun majesteleri, size göstereyim. Bileğinizle şu şekilde atmanız gerekiyor. Böyle.
Ha?
Blop blop.
<laughs>
Aa, dikkat edin majeste.
Au! Tacım! Tepesi kırıldı işte.
Blop blop. Blop blop blop. Blop blop. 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 Blop.
Blop blop. Blop blop.
<laughs> Her şey normal diye bakalım. Biri bana Narcisio'yu çağırsın.
O kim?
Majestelerinin kraliyet aynası.
Blop blop blop.
<laughs> Ne oldu? Kraliyet yüzümü göstermek için ne bekliyorsun acaba? Hala herkesten güzel miyim?
Olmaz. Artık yeter. Bundan bıktım.
Anlayamadım. Bu bir çeşit şaka mı?
Hayır. Kraliyet aynası olmak çok zor. Bir kerecik saraydan çıkıp parlamak istiyorum. Tıpkı bana defalarca söz verdiğiniz gibi.
Zavallı küçük ayna. O haklı. Sözleri tutmak çok önemli.
Hemen şu saçmalığı kesmeni emrediyorum. Karolar aşkına. Bu kadar narin bir şey saraydan ayrılamaz ve kraliyet işinden memnun değilsen hemen başka bir ayna ayarlayabilirim. Anlaşıldı mı? Söyle bakalım. Çabuk acele. Ne zamandan beri kraliçeyi bekletiyorsunuz?
Demek bu şekilde oynayacaksın.
Ha? Ne? Kartlar aşkına. Benim güzel benim. Aa! Hemen onu yerine koy yoksa seni şeye... ayakkabı kutusuna koyarım.
Hayır, yapmıyorum. Bunu hak ettiniz. <laughs>
Kartlar! Ah, bu korkunç. Benim olmadan kendimi çok çıplak hissediyorum. Geri gelene kadar kimse bana bakmasın, tamam mı? Hadi hemen gözlerinizi kapatın. Hey, bunu gördüm. Kart! Şu hilekarın gözünü bağla.
Aa, majesteleri, eğer kimse size bakamazsa güzelliğinizi nasıl övecekler?
Aa, bu iyi bir nokta. Benim söyleyeceğim bir şeye benziyor.
Beninizin dönmesini sağlamaya çalışmak daha iyi olur bence. Aynanızla konuşabilir miyim lütfen? Fikrini değiştirmesini sağlayabileceğimizden eminim, değil mi Lewis?
Ben...
Kabul edildi. Çay saatine kadar vaktiniz var. Ama benimi getirmeyi başaramazsanız ikinizi de Narcisio ile birlikte sonsuza dek ayakkabı kutusuna hapsederim.
Merhaba muhteşem ayna. Lütfen kraliçeye benini geri verebilir misin?
Bunu yapamam. Bana kötü davrandı. Ve sözlerini asla tutmuyor.
Ama lütfen. Somurtmak bir şey kazandırmaz. Kabul edersen çok parlamanı sağlayabilirim.
Ha? Öyle mi? Peki o zaman. Eğer sözünü tutarsan ben de tutarım.
Söz veriyorum.
Ha? Ama Alice, parlamak ne demek ki? Bunu nasıl yapacağız? Bu çok mantıksız.
Güneşten yardım isteyebiliriz.
Uhu. Merhaba Bay Güneş. Acaba sakıncası yoksa ışınlarınızı bu tarafa yollayabilir misiniz lütfen?
Ha, seve seve Louise ama bu bulutlar önümü kapatıyor.
Aa, gitmelerini nasıl sağlayabiliriz?
Bir bakayım. Dolunaydan 3 gün önce rüzgar için özel bir izin talep edebilirsiniz.
Aa, keşke Chester burada olsaydı. Bulutları yoldan çekmemize yardım edebilirdi. Chester? Chester!
Alice, Lewis,
Ne yapıyorsunuz siz? Az önce bulduğum şu güzel yamuk sopaya da bakın.
Aa, bumerangım. Sağ ol Charlie. Ha? Hey, şimdi aklıma bir fikir geldi Louis.
Hı? Hı? Aferin.
Pekala, bu tarafa koca bulut. Çekil.
Olamaz.
Phew.
Çekil. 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 Hazır. Üçte bırakıyoruz. 1, 2, 3.
Ah. Oh, bu iyi geldi.
Yaşasın, başardık. Sıra sende küçük ayna.
Ah.
Artık hak ettiğin gibi güzelce parlayabilirsin.
Aa, ne muhteşem. Gerçekten muhteşem. <laughs> Gıdıklandım. <laughs>
İşte oldu. Bir elmas kadar parlak.
Biz sözümüzü tuttuk ve şimdi sen de sözünü tutmalısın. Kraliçeye benini geri verme zamanı geldi. Yoksa ayakkabı kutusuna gireceğiz.
Aa, bir dakika daha. Bu çok iyi geldi. Hey Bay Süper Güneş. Biraz daha parlar mısınız lütfen?
Hiç sorun değil.
Ha? Ha? Aa, sinekler aşkına Narsisio çatladı.
Her şey bitti. Artık kraliçe için yapabileceğim bir şey yok.
Babuşlar aşkına bu olmuş olamaz.
Bu olamaz. Yapabileceğimiz bir şey olmalı. Düzeltebilir miyiz Louis?
Bakayım. Andaç, armutlu şeker, ayna. İşte burada. Kraliyet Gölü'nün suyuna batırarak aynayı onarabilirsiniz.
Olamaz, çay saati. Siz aynayı onarırken ben de teyzemi oyalayayım.
Olamaz, çok geç kaldık.
Bla bla bla.
Sadece sözümüzü tutmamakla kalmadık. Şimdi majestelerinin emriyle tutuklanacağız.
Hayır, asla pes etmeyeceğiz. Narsisio'yu onardığımız sürece hala bunu başarabiliriz. İzin verirseniz kraliçeyle konuşmak istiyoruz.
Bla bla bla.
İyi, bu durumda hazır mısın Louis?
Ne? Ama Alice...
Hadi gidelim Louis.
Bla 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 bla.
Durun hey! Ne saygısızlık ama.
Bla bla bla.
Pekala, gidiyorum.
Onu suya batırırken çok dikkat et.
Vay canına. Hiç böyle bir güzellik yansıtmamıştım. Bu kraliçeden çok daha iyi. Bu yıldızlar, bu koca gökyüzü, bu muazzam. Sanki tüm dünya içindeymiş gibi.
O zaman iyileşti mi? Aa, tamamen boş. Nereye gitti?
Bak işte orada suda.
Uhu, Narsisyo. Verdiğin söz ne oldu?
Olamaz. Bizi kandırdı.
Burada neler oluyor? Çay saatinde gece vakti oldu. Bunların anlamı nedir?
Majesteleri, buraya aynanızı onarmaya gelmiştik. Beninizi size geri vermesi için. Oraya gitti.
Aynam orada mı? Nerede? Hani?
Buradayım majesteleri.
O.
Sözüm sözdür.
Evet. Sevgili benim geri döndü işte.
Teşekkürler Narsisyo.
<laughs>
Anne.
Tatlım, benim gitmem gerek. Hala bana kızgın mısın?
Hayır. Sözleri tutmak her zaman kolay değildir. Ve biliyor musun, piyesin için bir fikrim var anne. Kostümünün bir parçası olarak yanağına bir ben çizmemi ister misin?
<laughs> Evet, buna bayılırım. Bu fikirleri nereden bulduğunu çok merak ediyorum.
<laughs>